Fikir Turu'nun beş Eylül iki bin yirmi dört tarihli Sorumluluk, Özgürlük, İrade, Unutulan Kavramlar Üzerine Konuşmalıyız başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Erol Göka, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Hatırlayanlar olacaktır. Daha önceki bir makalemizde Bolluk Paradoksu kitabının yazarı Barry Schwartz'ın yaşadığımız tüketim toplumundaki tercih artışı karşısında nasıl seçimler yapmamız gerektiği konusunda önerilerini ele almış, şunları yazmıştık. Schwartz, yaşadığımız bolluk paradoksundan çıkabilmek ve mutlu olabilmek için önerilerini şöyle sıralıyor. bir. Seçim özgürlüğümüze gönüllü olarak belli sınırlamalar getirelim. iki. En iyiyi aramaktansa yeterince iyiyi arayalım. üç. Kararlarımızın sonuçlarıyla ilgili beklentilerimizi azaltalım. dört. Kararlarımızı geri alınamaz biçimde vermeye çalışalım. Yani sebat edelim. beş. Etrafımızdaki insanların ne yaptığıyla o kadar fazla ilgilenmeyelim. Kendi adıma Schwartz'ın önerilerini işe yarar bulduğumu söyleyebilirim. Ama ufkumuzu daha da genişletmeli, teorik zeminimizi biraz daha sağlamlaştırmalı, erdemler üzerine daha çok kafa yormalı, zihin binamızın kavram tuğlalarını daha sıkı biçimde örmeliyiz. Böyle bir dünyada bize verilen ömrü nasıl sürmemiz, yaşadığımız hengamede bir şans oyuncusunun karar verme süreçlerinin her türlü seçime yaygınlaşması karşısında ne yapmamız, nasıl davranmamız gerektiğini biraz daha konuşmamız lazım. Geçen yazımızda portföy toplumundaki hallerimizi biraz açınca bunları hatırladım. Zombileşiyoruz, insanlıktan çıkıyor, beşerliğe doğru düşüyoruz. Buradan çıkışın tek yolu tekrar bizi neyin insan yaptığı üzerine düşünmek ve onları hayatımızda daha çok uygulamaya koymaktır. Tamam ama nasıl yapacağız tüm bunları? Nasıl uygulamaya koyacağız Schwartz'ın önerilerini? Erdemler üzerine daha çok konuşalım. Tercihlerimizi şöyle yapalım. Kararlarımızı böyle verelim deyip duruyoruz. Ama bunları yapacak olanın yaşam sorumluluğunu üstlenmiş insan iradesi olduğunu, günümüzde de bu kavramların yani sorumluluk ve iradenin ağır bir tahrip yaşadığını görmezden geliyoruz. Unutulan sorumluluk. Anı yaşamaktan, anda kalmaktan, kendin olmaktan, dilediğini özgürce yapmaktan çokça bahsediyoruz bugünlerde. Ama insanın iradi bir varlık olduğunu, hayatı boyunca bizzat kendi iradesiyle yapmış olduğu ve yapacağı tercihler ve sonucunda üstlenmek durumunda kalacağı sorumlulukları nedense pek gündeme almıyoruz. Maalesef günümüzde iradeyle birlikte neredeyse rafa kaldırılmaya çalışılan kavramlardan birisi de sorumluluk. Ne yazık ki böyle olmasında da çocuk yetiştirme pratiklerine ve eğitime çok güçlü yansımaları olan modern psikoloji söylemlerinin ve onların toplum tarafından algılanışının payı çok. Modern psikolojik bilimlerde psikiyatri ve psikoterapi uygulamalarında ne hayat seçimlerimiz ne de sonucunda kabul etmek zorunda olduğumuz sorumluluklarımızın pek dikkate alınmadığını söylemek durumundayım.
Tamamen elimizde olmayan nedenlerle bir kişiliğe ve psikolojik bir rahatsızlığa sahip olmuşuz ve bundan dolayı kendimizi sorumlu tutmamamız, suçlamamamız gerektiği şeklinde bir yaklaşımımız var. Ancak modern psikoloji teori ve uygulamalarının ihmalden geldiği bu husus, adli psikiyatri ve psikolojinin gündeminden hiç eksik olmuyor. Bu alanlardaki meslektaşlarımız toplumda ve modern psikolojik bilimlerde pek yüz verilmeyen irade ve sorumluluk kavramlarını didikleyerek vakalar üzerinde karar vermeye çalışıyorlar. Evet, irade ve sorumluluk kavramları sadece adli süreçlerde hukukçuların biz psikolojik bilimlerdeki meslek sahiplerine bilirkişi olarak cezai ve hukuki ehliyet, farik ve mümeyyiz olup olmama gibi soruları karşısında yaptığımız davranış, işlediğimiz suç nedeniyle gündeme geliyorlar. Psikolojik bilimlerdeki meslek sahipleri olarak kişinin akıl sağlığı olup olmadığına, eğer varsa işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılama veya bu fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneğini, şuur ve hareket serbestisi etkileyip etkilemediğine, etkilediyse ne ölçüde etkilediğine göre cevap vermeye çalışıyorlar. Genel hatlarıyla ele alındığında elbette modern psikiyatrinin ve psikolojik bilimlerin bakışında bir sorun olmadığını söyleyebiliriz. Sistem bir biçimde işliyor. Bir yandan insan psikolojisi, zihni ve beyin işleyişi, akıl hastalıklarının nedenleri anlaşılmaya, bilimsel zeminde tedavileri düzenlenmeye çalışılıyor. Bir yandan suç ortaya çıktığında varsa psikolojik rahatsızlığın ne ölçüde etkili olduğuna cevap bulunmaya gayret ediliyor. Ancak ben yine de keşke insanın hayat tercihlerine ve sorumluluklarına sadece adli süreçler karşısında değil de tüm psikolojimizin işleyişinde ve sağlıksız, psikopatolojik durumlarında ortaya çıkışında da dikkat edilip rolleri, payları araştırılsaydı demeden edemiyorum. Hatta bu temennimi keşke ilgili beşeri bilimlerle bağlantı içinde günümüz yaşantı ve anlayışlarının insan tercihleri ve sorumluluk anlayışındaki etkisi üzerinde yeterince durulabilseydi demeye kadar genişletmek mümkün. Çünkü akademide irade ve sorumluluğun üzerinde fazlaca durulmaz. Daha ziyade insanın elinde olmayan hususların altı çizilirse bunun çocuk yetiştirme pratiklerine ve eğitime hesap edemediğimiz çarpıtılmış yansımaları olacağını, olduğunu görüyoruz. İnsanları davranışların sorumluluğunu kendi ellerinde, iradelerinde olduğunu anlatmakta müşkül çekiyorsunuz. Kimse sorumluluk almak istemiyor. Sorumlu doğulan aile, genetik yapı, insanın elinde olmayan kişilik ve psikolojik özellikleri olarak gösteriliyor. Sonuçta biz irade ve sorumluluk kavramlarını unuttukça her yeni nesilde sürekli beni seç, benim ürünümü tercih etmen halinde kazanacaksın diye aklımızı çelmeye çalışan bizi çepeçevre kuşatan moda, reklam ve pazarlama dünyasının seçimlerimiz üzerindeki etkileri biraz daha artıyor. Hayatının her alanında aklına ne gelirse o doğrultuda anlık seçimler yapan, bunu özgürlük alanı içinde değerlendiren ve böyle yapmanın sorumlulukları üzerine hemen hiç düşünmeyen, sürekli sorumluluğu, suçu başka şeylere yıkmaya çalışan bir zihniyet yapısı ortaya çıkıyor. Maalesef günümüzde varoluşçu felsefe ve psikoloji dışında insanın seçim yapan varlık olduğunu vurgulayan güçlü bir ekol yok. İnsan özgür iradesiyle yaptığı tercihlerini ve ortaya çıkacak sonuçlarını kendisinden başka kimseye yükleyemez. İnsanın özgürlüğü diğer canlıların serbestliğiyle kıyaslanamaz diyen bulunmuyor. Özgürlük anlayışımız da sorunlu. İnsan seçim yapan, ihtiyaç sahibi, iradesini seçimleri doğrultusunda kullanan ve bu nedenle de hayatından sorumlu olan bir varlıktır. İnsan kendi hayat tercihlerini kendi iradesiyle yapar. Doğrudur. Kendi anne babamızı, bedenimizi, toplumsal kuralları, hayat koşullarını belirleyemediğimiz dünya hayatında insanın tekil iradesinin gücü olsa olsa kelebeğin kanat çırpmalarıyla kıyaslanabilir. Ama son tahlilde insan özgürdür. Bizi fiillerimizden sorumlu kılan işte varoluşumuzdaki bu özgürlük unsurudur. Seçimlerimiz özgürlüğümüzün cisimleşmesi, gerçeklik kazanmasıdır. Özgür olduğumuz için seçim yapar, seçim yaptığımız için sorumlu oluruz. Seçtiğimiz hayatı yaşamanın, seçmediklerimizden vazgeçmenin sorumluluğu. Her seçimimiz aynı zamanda bir kaybediştir. Diğer seçim ihtimallerinden vazgeçtiğimiz için potansiyel olarak suçluluk ve pişmanlık duygusunu barındırır. Seçim yapabilme iradesi aslında vazgeçtiklerimizin yokluğuna katlanabilme gücüdür. Bu nedenle birçokları özgürlüğün eninde sonunda pişmanlığa yol açacak bir kararla neticeleneceğini sezdikleri için özgürlükten çok korkarlar. Özgürlüklerini sere serpe hoyratça kullananlar gibi yapmazlar. Ama özgürlük korkusu onları başkalarına yapıştırır, başkalarının iradelerine bağımlı hale getirir. Özgürlük, dilediğimi yaparım, kimse bana karışamaz pervasızlığı ve serkeşliği değil. Tam tersine eylemlerinin sorumluluğunu almayı ve sonuçlarına katlanmayı gerektiren bir varoluşsal konumlanıştır. Elbette insanın yapacağı tercihi, vereceği kararı etkileyen ve baştan sona hepsini hesaba katmaya kimsenin muktedir olamayacağı sayısız ön koşul ve durum vardır. Ama yine de insan bir tercihte bulunurken, bir karar verirken öncelikle kendisiyle, sonra vereceği kararı çerçeveleyen koşullarla ilgili gerçekliği mutlaka hesaba katarak hareket eder. Akıl baliğ olan, gerçekçi değerlendirmeler yapabilen her insan, şöyle ya da böyle özgürlüğün tek başına bir töz olmadığını mutlaka yanında sorumluluğu da taşıdığının farkına varmıştır.
Arzu ve irade. Özgürlük hissimiz varoluşumuzda o denli belirleyici ki aslında dört bir yandan zorunlulukla sarılmış, kuşatılmış olduğumuzu, zorunlulukların bizi sorumlu kıldığını görmüyoruz. Zorunluluklarımız bizim dışımızdaki şartlar öylesine belirleyici ki göklere çıkardığımız irademizin elinde aslında çok az seçim fırsatı kalıyor. Benliğimizin içinde önemli bir yer tutan bedenimizin sağlıklı olup olmaması hakkında bile bize çoğu zaman söz düşmüyor. Hayatımız ve irademiz çoğu zaman bu zorunluluklara uyum sağlamaya çalışma, kimi zaman da sahiden özgürce tercihte bulunma arasında geçip gidiyor. Her ne kadar günümüzde daha çok özgürlüğün nidaları duyulsa da gerçekler böyle. Yani gerçekliğin aleyhine bir işleyiş söz konusu. Özgürlüğün öne çıkarılmasının temel nedeni tüketim ve portföy toplumunda arzulara ve hazza verilen önemden kaynaklanıyor. Sistem buna göre çalışıyor. Bu yüzden psikolojik bilimler ve psikiyatri irade kavramını ilahiyata ve felsefeye terk etmek, arzuyu ve doyumu vurgulamak durumunda kalıyor. Freud'un insandaki arzu akışının ve dürtülerin kaynağı olarak gösterdiği bilinç dışı kavramının arzuyu iradenin karşısına diken anlayışa çanak tuttuğunu şimdi daha iyi görebiliyoruz. Geriye dönüp bakıldığında tüm modern psikolojik bilimlerde iradenin dışlanarak arzunun öne çıkarılmasının Victoria döneminde Batı dünyasında iradeyi hükümran kılmak adına insan arzusuna karşı açılan savaşa bir tepki olduğunu söylemek mümkün. Elbette Victoria dönemi saçmalıklarını kimse savunamaz. İnsanın arzu akışını iradeyle tamamen baskılamak hem imkansız hem saçmadır. Victoria döneminin saçmalıklarına karşı çıkıyorum diye insanın iradesine ve sorumluluklarına karşı çıkmanın da iler tutar bir yanı yoktur. İnsan davranışında iradenin hiç payı olmadığını, davranışların tümüyle bilinç dışı dediğimiz karanlık alandan ya da toplumsal dinamiklerden kaynaklandığını söylemek de yorumda çok aşırı gitmenin bir başka şeklidir. Arzu ve irade birbirinden koparılamaz. Nasıl bilinçli hallerimiz bilinç dışıyla bağlantılıysa arzu da iradeden bağımsız değildir. Onlar birbirine karşıt değil, aynı sürecin tamamlayıcı parçalarıdır. Arzu iradenin temelidir. Arzu yoksa irade de yoktur. İnsan arzusu yalnızca geçmişten gelen bir itme ya da yalnızca tatmin isteyen ilkel ihtiyaçların çağrısı değil. Fakat aynı zamanda irademizle gelecekte olmasını umduklarımıza bir şekil vermedir. İnsan arzulayan bir varlıktır. Ama arzu akışını insana yakışır bir yola sokacak olan iradedir. Arzunun anlam çağrışımı inanca, hevese, yaşama şevkine yakındır. Bugün insanın başına gelenlerin ve bu arada davranışsal bağımlılıkların ve kumar sorununun sorumlusu sanılanın aksine arzular değil, iradesi alınmış dünyada arzuların rehbersiz kalmasıdır. Davranışsal bağımlılıklardan, kumar sorunundan muzdarip kimseler de iradesinin şiddetli arzuya engel olamadığı iddialarından vazgeçmelidirler.
Ağır, içinden çıkılması zor bir derde düştüklerini elbette kabul etmeliyiz. Ama çıkış için başlangıç yolu henüz başaramıyorsa bile yapabildiği ölçüde hayata dair sorumluluklarını üzerine almaya çalışmak olmalıdır. Zira insan yaşadığı sorunlarda kendi payını göremiyorsa onun değişmek için hiçbir çaba harcamayacağı, değişme çabasını anlamsız bulacağı açıktır. Sorumluluğunun ve başına gelenlere kendi katkısının farkına vardıkça insan değişim için bir inanç ve umut taşır. Arzusunu iradesinin rehberliğinde olumlu yönde değişmeye doğru yöneltebilir.